Bilmiyorum. No diyorum.
Ah, okay. Um, um, <laughs> wow, ¿por qué te una fotito ahí tuya, un recuadro? Why?
Vallahi ben Word. Sen söylüyor, ben anlamıyor. Ben diyor ki Türkçe, sen diyor ki Gavurca.
<laughs> Sí. <laughs> Um, sí, bueno, ¿te, te gusta a Messi? Messi, do you know Lionel Messi?
I I love I love your rulos. I love it.
Your, your hair, your hair is so beautiful.
Bak şimdi bir arkadaşım demiş ki Sivas dedirttir. Size Sivas dedirttireceğim söz. Sivas.
No me retes, pero no te estoy diciendo nada, no me retes.
Bir saniye, pardon pardon.
Sí,
Sivas.
sí, así lo te
Si Kaçtılar. Kaçmasalar da onlara Sivas dedi. Allah Allah oğlum yapmayın lan. Allah'ınıza kurban. Allah Allah. Bu nasıl bir meclis? Bu nasıl bir alem lan? Beni niye buraya kattınız oğlum? Şaka demiyorum la. Harbiden diyorum. Beni buraya niye kattınız oğlum? Bunları böyle görecektim. Ben bunlarla konuşamayacaksam neyin hesabını yapıyoruz? E? Karnım ağrıdı dayı diyor gülmek. Eyle ağlayacak oğlum la etmek. Dur bir, bir dakika dur. Ben şu kalemi bir alayım şu yerden. Kusura bakmayın. <laughs> Aç ne yazdın lan seni bir okuyayım la. Cavurca aç bir de gülüyor lan ne diyeyim aç cavurca ne diyeyim başka ne diyeyim açıp. Dur dur şu kalemi bir yerden alayım da. Kardeş eyvallah. Keyif edin keyif. Ben buraya para toplamaya gelmedim arkadaşlar. Bunu da parantez açıp parantez kapatsın söylüyorum. Ben buraya adam gibi sizlerle muhabbete keyfe geldim. Açıp ne diyeyim kurbanım olayım dur. Şu kalemi bir yerden alayım. Aç bu da senin şerefin olsun. Sağ ol abicim. Eyvallah haykırıyorsun bu işlere. Ayarıyor from diyor. Neyi from'u lan? Neyin şey hesabı neyin? Allah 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 affet Allah'ım. Buradan da kağıt aldım. Dur müzik açar.
Başlık mı yaptım akıllım? Neye geldin geri?
Mm, Yangtze Gare.
Ah, ¿usted fala portugués?
Gelsin.
¿Usted fala portugués?
Ben anlamıyorum senin dediğini. Sen söylüyor bana güzel söz.
No, no te entiendo, perdón.
Donald Estudo.
No te entiendo.
No no Türkçe.
Me vas, me vas a hacer llorar porque no te entiendo. No te entiendo.
Peki o zaman. Peki o zaman bak dinle.
Uh,
Sivas. Sivas.
Sivas.
Ah sana söylettim.
marihuana.
Haydi bakayım bana söylettim lan buna.
¡Pum! Así va a ser tu mano.
Bu bu be bu bu.
Salves Sivas.
Bu çıtan bu.
Sivas.
Sivas.
Sivas he. He. Ha.
Oh, what is that? What is that?
Sivas hadi git.
What is that?
Farida Farida git hadi git.
Hey. ¿Qué dije?
Ah.
<laughs> ¿Entendiste?
Lan oğlum gidin Allah kız var mı benimle uğraşmayın lan.
<laughs>
Celo, celo, Sivas, celo.
Sen o. Ha kıvırcık kıvırcık.
¿Me quiere cortar la cabeza? Ki, ki, kibir, kibirik.
Kıvırcık. Çık. Kıvırcık.
Eh.
Kıvırcık.
Se, celoderinsin.
Ha?
Celoderi, celoderin.
Kıvırcık. Anan avradını lan git lan. Kıvırcık sen ulan git lan git de git.
Eh, esi fenomen. Fenomen. Esi fenomen.
Fenomen.
Usted.
Ben mi fenomen?
Sí, sí. Sí, usted fenómeno, usted, señor. Eh, repeat after men, kibiricelo.
Bak şimdi. Ha?
Ay, seguro estamos diciendo, le estamos reputeando, seguro.
¿Qué, qué pija estamos diciendo?
<laughs>
Um, um, kibi, kibiriki.
Shoinam, Shoinam.
Shu, Yoluinan. Yoluinan.
Aşık bunlar bana aşık oldu oğlum. Beni gören daha benden uzak duramıyor.
Sí, sí. Paraguay.
Alemonan.
He, ne diyeyim?
Sí, sí, para, sí. Baño, baño. Ñoba.
Ay, qué lo...
Bak bunlar çocuk.
No.
Ben bunlara saygı duyuyorum.
<laughs>
Gavur da olsa, Türkçe olsa saygı duyuyorum.
Mi perro se pedo de la puta que te parió, señor.
Mi perro, my, my waf waf, sí, rajarme un dedo al explotar toda la ciudad.
Baba kızın ağzına sıçsın.
Qué asco, mi sí.
Oh, a mí sí. Puf, puf, señor. Puf, puf, my dog. Puf, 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 puf.
Oh.
Uh.
Menchita. Vos te cagaste.
No, no.
Qué olor, la concha.
El señor, señor.
Ey, ey, ey.
My dog.
My dog tirar un pedo.
Bana bak. Bana bak.
My dog.
Sen anlamıyorsun da. Ben sana bir abilik yapayım.
Olor a marihuana ahí. Ay, olor a marihuana.
Tamam sana bir abilik yapayım, şunu yapayım. Ne yap biliyor musun? Bak bak. Bak.
Can you say respect after me, Kibirikipselo?
Ha, sana o adı söylettirdim ya, yeter bana, bak bak.
Un besito en el culo te va a mandar, idiota.
Hadi yavrum, hadi git yavrum hadi. Bir saniye arkadaşlar.